ARISOY Örgü Evi YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel, çok da gösterişli güzel bir örgü modelinden bahsedeceğim. Örgü modelimde yelek, hırka, süveter, atkı, bere örebileceğiniz bir örgü modeli. Aynı zamanda da bebek örgülerinde yakadan başlamalı yelek, yakadan başlamalı hırka örgülerinde rahatlıkla kullanabileceğiniz bir model. Modelimi anlatabilmek için ben şöyle orta kalınlıkta bir ip kullanacağım. Ve bu ipimi de örebilmek için üç buçuk numara şiş kullanacağım. Şimdi dilerseniz hep birlikte modelimizi anlatmaya geçelim. Ben şişimin üzerine görmüş olduğunuz gibi bir ters bir düz lastik hazırladım arkadaşlar. Şöyle bir miktar ilmek ördüm. Bir ters bir düz lastik hazırladım. Anlatacak olduğum modeli dilediğiniz lastiğin üzerine kurabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim diyerek modelimi anlatmaya geçiyorum. Modelimizin ilmek sayısı yelek, hırka, süveter. Ne başlarsak bir model dört ilmekten oluşuyor. bir, iki, üç, dört. Bu şekilde bir, iki, üç, dört. İstediğimiz sayıya gelene kadar dört, sekiz, on iki, dört, dört ilmek atıyoruz. Sonuna ise bir tane ilmek ekliyoruz. Modelime ben öncelikle bir iki sıra zemin hazırlığı yapacağım. Siz de hırka, yelek, süveter ne yaparsanız benim gibi bu şekilde iki sıra zemin hazırlığı yaptıktan sonra modeli kuracaksınız. Modelimiz o, o zaman daha güzel duruyor arkadaşlar. Zemin hazırlığı için modelimizi ön yüzden bir sıra düz örüyoruz. Modelimize ait değil arkadaşlar. Bunu bir kereye mahsus yapıyoruz. Hırka ya da yelek süveterine başladıysak bu şekilde e, iki sıra düz örgü öreceğiz. Ondan sonra modeli kuracağız arkadaşlar. Modelimiz daha güzel gözüksün diye. Ben şöyle birinci sıramı düz örgü örüyorum. Modele ait değil bu. Zemin hazırlığı olarak yapıyoruz. Bir kereye mahsus bir sıra bu şekilde düz örgü ördüm. Bir sırada modelin arka yüzünde ters örgü öreceğim. Bir sırada modelin arka yüzünde ters örgü örüyorum. Örgülerimizi, anlatımlarımızı beğeniyorsanız yorumlar bölümünde fikirlerinizi ve görüşlerinizi paylaşırsanız sevinirim. Şöyle modelimizin arka yüzünden de bir sıra ters örgü örerek zemin hazırlığı yapıyoruz. Modelimizi ön yüzde kuracağız. Yelek ya da hırka, süveter başladığınız, başladığınızda bu şekilde iki sıra düz örgü ördükten sonra modeli kurarsanız şu lastik kısmı daha güzel gözüküyor arkadaşlar. Şimdi modelimizin ön yüzündeyim ve birinci sıradayım. Modeli burada birinci sırada kuruyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir, iki, üç ters ördüm. üç ters ördükten sonra dördüncü ilmeğimizin şöyle bakın sırasına gelen dördüncü ilmeğimizin ara boşluğundan, yani sırasına gelen ilk ilmeğimizin ara boşluğundan bir tane ilmek alıyorum. Bir kez şişime doluyorum. Buradaki duran ilmeği düz örgü örüyorum ve bırakıyorum. Yani bir ilmekten üç ilmek çıkarttık arkadaşlar. İlmek sayımızda artış oldu. Burası bir model. bir, iki, üç, dört ilmeğin üzerine kurduk modeli. Şimdi modeli bir kez daha anlatacağım. bir, iki, üç ters ördüm. Bu üç ters bizim ara modelimiz. üç ters ördükten sonra sırasına gelen düz ilmeğimizin şöyle ilk ilmeğimizin ara boşluğundan bir tane ilmek alıyorum. Bir kez şişime doladım. Buradaki duran ilmeği örüyorum ve bırakıyorum. Bir ilmekten üç ilmek çıkarttık gördüğünüz gibi. Modelimin birinci sırası sıra sonuna kadar bu şekilde. Tekrar üç ters ördüm. Sırasına gelen ilk ilmeğimizin ara boşluğundan bir tane, sırasına gelen ilmeğimizin ara boşluğundan bir tane ilmek alıyorum. Bir kez şişime doladım ve duran ilmeğimizi örüyorum. Yani bir ilmekten üç ilmek çıkarttım ve bıraktım. bir, iki, üç ters ördüm. Kenar ilmeğini de ters ördüm. Modelimizin birinci sırasını bu şekilde kurduk. Modelimin ikinci sırasındayım ve arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Modelimin ikinci sırasında arka yüzünde bir, iki, üç düz ördüm. Şimdi üç düz ördükten sonra sırasına gelen ilmeğimiz bakın bir ilmekten üç ilmek çıkarttığımız yer. Bunu üç ters örüyorum. bir, iki, üç ters ördüm. Tekrar ediyorum. Sırasına gelen ilmeğimiz üç düz. üç düz ördüm. Tekrar sırasına gelen ilmeğimiz bir ilmekten üç ilmek çıkarttığımız yer arkadaşlar bakın. Bunu da üç ters örüyorum. Modelimin ikinci sırası arka yüzden bu şekilde sıra sonuna kadar. Aynı şekilde ben üç ters, üç düz, üç ters olarak devam ediyorum. Düzümü düz örüyorum. Gördüğünüz gibi. Kenar ilmeğini de ters örüyorum. Modelimin ikinci sırası ve arka yüzü. Modelin ön yüzündeyim ve üçüncü sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra üçüncü sırada modelimizin ön yüzünde bir, iki ters ördüm. iki ters ördükten sonra bakın burada bir ters ilmeğim var. Arkada da üç tane bu şekilde üçlü düz ilmeğimiz var. Bunu ilk ters ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın sırasına gelen düz ilmeğimizi de bu şekilde ilmeğimizi yönünü çeviriyorum, geri taktım. Örmeden aldığım ters ilmeği de geri taktım. Bunun ikisini birlikte düz örgü olarak kesiyorum, yani örüyorum. Düz örgü olarak ördüm. Bu sayede ilmek sayımız yerine geliyor. Bir tane düz ördüm. Tekrar şimdi sırasına gelen bir tane son ilmeğimiz var, düz ilmek. Bu düz ilmeğimin yanına arkasından bir tane de ters ilmek alıyorum. İkisini birlikte düz örgü olarak ördüm.
Ve ilmek sayım eski haline geri geliyor arkadaşlar bu sayede. Şimdi ara modeli olarak bir tane ters örüyorum. Diğer ikinci modele geçtiğimizde ise işlem aynı. Bakın burada bir tane ters ilmeğim var. Bunu örmeden aldım. Ve sırasına gelen ilmeğim bu şekilde üç tane düz ilmek. Baştaki ilk düz ilmeği alıyorum. Yönünü çevirdim. Geri taktım. Örmeden aldığım ters ilmeği de geri takıyorum. Bunun ikisini şöyle çaprazlamaya, yani ilmeğin arkasından alarak ikisini birlikte düz örgü olarak ördüm. Ve bir tane düz örüyorum. Burada bir düz ilmeğim kaldı. Bu bir düz ilmeğimin yanına arkasına bir ilmek daha alıyorum. İkisini birlikte düz örgü olarak örüyorum. Ara modelim olan bir tersimi ördüm. Modelimiz son bir kez daha tekrar ediyorum. Bir ters ilmeğim var. Örmeden alıyorum. Sırasına gelen üç düz ilmeğim. Baştaki ilk düz ilmeğimi yönünü çevirdim. Geri taktım. Örmeden aldığım ters ilmeği de geri takıyorum. Bunun ikisini birlikte düz örgü olarak örüyorum. Sırasına gelen ilmeğim bir düz. Burada bir düz ilmeğim kaldı. Bunun yanına bir de ters alıyorum. İkisini birlikte örüyorum. Ara modelim olan iki ters ördüm. Kenar ilmeğini de ters ördüm. Modelimin üçüncü sırasını bu şekilde kurduk. Modelimin dördüncü sırasındayım ve arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra sırasına gelen ilmeğim iki düz. Sırasına gelen ilmeğim üç ters. Ve sırasına gelen ilmeğim bir düz. Yani modelin arka yüzünde ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz arkadaşlar. Tersimizi ters, düzümüzü düz. Dördüncü sıramızda. Sıra sonuna kadar ilmekleri düzümü düz, tersimi ters ördüm. Kenar ilmeğini de ters örüyorum. Modelimiz bundan ibaret. Modelim hep dört sırada tekrar eden örgü modeli. Ben sizlere modeli bir kez daha anlatacağım. Modelimin birinci sırasının tekrarı. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Modelimizin birinci sırasının tekrarı bir, iki. Bakın sırasına gelen ilmeğimiz bu şekilde düz olacak. üç ters ördüm. Yani bu düz ilmeği de ters örmüş oldum. bir, iki, üç ters ördüm. Şu ortadaki e, tek baştaki düz ilmeğimizi, yani bu üç düz ilmeğimizin başındakini ters ördüm. Şu ortadaki düz ilmeğimize model kuracağım. Ara boşluktan geçiyorum, bir ilmek alıyorum. Bir kez şişime doladım. Buradaki ilmeğin kendisini örüyorum. Burada kalan tek ilmeğim, tek düz ilmeğimi bunu ters örüyorum. Bakın bir ters ördüm, iki ters ördüm. Bir sonraki modele geçtiğimde ise baştaki düz ilmeği de ters örüyorum. üç ters ördüm. üç ters ördükten sonra sırasına gelen dördüncü ilmeğimizin ara boşluğundan bu şekilde bir tane ilmek alıyorum. Bir kez şişime doladım ve duran ilmeğimi bir tane düz ördüm. Yani bir ilmekten üç ilmek çıkartmış oldum. Birinci sıramın tekrarı bu arkadaşlar.
Tekrar üç ters örüyorum. bir, iki, üç ters ördüm. Sırasına gelen ilmeğimizin ara boşluğundan bir tane ilmek alıyorum. Bir kez şişime doladım ve buradaki duran ilmeğimizi düz örgü ördüm. bir, iki, üç ters ördüm. Kenar ilmeğini de ters ördüm. Modelimin birinci sırasını bir kez daha kurduk. Modelimin ikinci sırasını tekrar edeceğim. Modelimin ikinci sırasında arka yüzde kenar ilmeğini örmeden aldım. Sırasına gelen ilmeğimiz üç düz. bir, iki, üç düz. Sırasına gelen ilmeğimiz modelin arka yüzünde ikinci sırada. Bakın bu şekilde bir ilmekten üç ilmek çıkarttığımız yer. Bunu üç ters örüyorum. üç ters ördüm. Tekrar sırasına gelen ilmeğimiz üç düz. Tekrar üç ters. üç düz. üç ters. üç düz ile bitiriyorum modelin arka yüzünden ikinci sıramızı. Modelin ön yüzündeyim ve üçüncü sıradayım. Modelimizin ön yüzünde üçüncü sırada kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir, iki ters ördüm. iki ters ördükten sonra burada bir ters, arkada üç düz ilmeğimiz var. Bu bir tersi örmeden alıyorum. Bakın örmeden aldım. Burada üç düz ilmeğimizi baştaki ilk düz ilmeğini şöyle alıyorum. Yönünü çevirdim, geri taktım. Bu ters ilmeği de geri takıyorum. İkisini birlikte düz örgü olarak kesiyorum. İlmek sayımın yerine gelmesi için bir tane düz ördüm. Burada bir düz ilmeğim kaldı. Bunun yanına bir tane ters ilmek alıyorum. İkisini birlikte düz örüyorum ve bırakıyorum. Ara modelim olan bir ters ördüm. Üçüncü sırada yapacak olduğumuz işlem bu. Ve bunu tekrar ediyorum. Bakın bir ters ilmeğim, arkada üç düz ilmeğim. Ters ilmeğimi örmeden aldım. Bu üç düz ilmeğimin baştaki ilk düz ilmeğini bakın aldım, yönünü çevirdim, geri taktım. Örmeden aldım, ters ilmeği de geri takıyorum. İkisini birlikte düz örgü olarak örüyorum ve bırakıyorum. Bir tane düz ördüm. Burada bir düz ilmeğimiz kaldı. Bunun yanına bir tane de ters ilmek alıyorum. İkisini birlikte düz örüyorum. Ve bir tane ara modelim ters ilmeğim var. Bir sonraki modele geçtiğimizde ise işlem aynı, bir ters ilmeğimiz var. Örmeden aldım. Bu şekilde üçlü düz ilmeğimiz var. Baştaki ilk düz ilmeği örmeden alıyorum. Geri taktım. Şu örmeden aldığım ters ilmeği de geri taktım. İkisini birlikte düz örgü olarak örüyorum.
Bir tane düz ördüm. Burada bir düz ilmeğim kaldı. Bunun yanına bir tane de ters ilmek alıyorum. İkisini birlikte düz örüyorum. Ki ilmek sayımız bu sayede yerine geliyor arkadaşlar. İki ters ördüm. Kenar ilmeğini ters ördüm. Modelimin üçüncü sırasının tekrarı. Modelimin dördüncü sırasının tekrarı. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İlmeklerimi burada üç düz, pardon iki düz, üç ters. Bakın başta iki düz ile başladım kenar ilmeği hariç. Dördüncü sırada iki düz üç ters. Ve bundan sonra bakın bir düz üç ters. Bir düz üç ters. Arka yüzden dördüncü sıramızın tekrarı. Başlarken iki düz ile başlıyoruz. Bitirirken de iki düz ile bitiriyorum arkadaşlar. Kenar ilmeğini de örmeden ters örüyorum. Ters örüyorum, kusura bakmayın. Ben modeli sizlere iki kez anlattım. dört sırada tekrar eden örgü modelini video öncesi küçük bir parça hazırladım. Sizlerle birlikte onu paylaşmak istiyorum. Evet sevgili dostlarım, değerli takipçilerim, görmüş olduğunuz gibi çok güzel iki şiş kolay örgü modeli oldu arkadaşlar. Dilerseniz yelek, dilerseniz hırka, süveter örgü modellerinde rahatlıkla kullanabileceğiniz bir model. Bakın her açıdan çok güzel, yakadan başlamalı bebek örgüleri de bu şekilde durur. Bu modelden yelek, hırka, süveter, atkı, bere örebilirsiniz. Bebek yeleği, bebek hırkası, yakadan başlamalı bebek örgülerinde rahatlıkla kullanabileceğiniz bir örgü modelinden bahsettim. Modelimin örmesi hem kolay hem de gösterişli, kabartmalı bir örgü modeli. Evet, sizlere bugün bu güzel modelden bahsettim. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Başka bir tarifte görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hepinize Konya'dan kucak dolusu selamlar.